Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, bugün günlerden 25 Haziran 2021. 3 gün önce inanılmaz bir sıcak başladı bölgemizde biliyorsunuz. Ben diyorum ki 3 gündür yaz mevsimine girdik. Yani yaz mevsimi böyle. Acayip bir sıcak var. Ara sıra ambulanslar geçiyor. Allah herkese sağlık, sıhhat versin. Özellikle yaşlılarımız için bu havalar çok sıkıntılı havalar, çok sıcak havalar. Hakikaten dayanılması güç sıcaklıklar var. Bir de bu sene yağmur yağmaması, yani yağmurun yeterli ölçüde yağmaması da ciddi sorunlara yol açıyor. Onun için herkese dikkatli olmasını ve bol su tüketmelerini tavsiye ediyorum. Efendim biliyorsunuz YouTube Dalaman TV kanalında geçtiğimiz haftanın önemli olaylarını değerlendiriyoruz hep birlikte. Elimizden geldiğince üzerine yorum da yapıyoruz. Geçen haftanın en önemli olaylarından birisi, önceki programda da bahsetmiştim. Dalaman Ziraat Odası seçimleriyle ilgili olarak hukuki süreçti. Bununla ilgili olarak Ziraat Odası Başkanı, Sayın Başkanı Tevfik Tuncay Beyefendi bizi aradılar. Bir basın açıklaması yapacaklarını duyurdular. Biz de sabahtan gittik işte. Basın açıklaması yaptı. Basın açıklaması yaklaşık 2,5 dakika sürdü. 2,5 dakika içerisinde Dalaman'da kurulacak olan Tarım Müzesi ile alakalı olarak, bir de Bülüşlü Caddesi'nde, yani Ölü Virajı'nın köşesinde yerel tüketicilerin, yerel üreticilerin ürettikleri ürünlerin pazarlanması ile ilgili olarak yaklaşık 1-1,5 yıldır devam eden süreci anlattı. Birkaç ay içerisinde onun faaliyete geçeceğini söyledi. Akabinde de sosyal medyada yer alan bir haber üzerine dedi. Aslında o haber sosyal medyada yer almadı. Dalamantv.com'da yer aldı. Sayın Osman Ekin'in hukuki süreçle ilgili kazandığı dava ile alakalıydı. İşte buraya kayyum atanması yönünde Sayın Şevket Durmuş'un da bir açıklaması vardı biliyorsunuz. Onu da ben belirtmiştim. Tabii biz bunu yazarken, yani bu haberi yaparken bizim, yani benim şahsen kişisel olarak hiç kimseyle bir sorunum yok. Olmaz da, ama burada bir eğer bir adaletsizlik varsa ve bu adaletsizlik de mahkeme kararıyla kesinleştiyse bununla ilgili de haber yapmak bizim boynumuzun borcu tabii. Sayın Başkan beni aradı. Ben dedim aslında bu basın toplantısını bu haber üzerine yapmadım. İşte yaptığımız faaliyetler ve çalışmalarla ilgili olarak yaptım dedi. Ben de dedim ki yani senin yani yaptığın çalışmalar 2,5 dakikaya mı sığıyor? Çünkü videonun devamında soru talebimizi reddetti. Soru kabul etmedi. İşte off the record ya da özel olarak görüşelim dedi. Şimdi bizim özel olarak görüşme şeyimiz yok. Bizim her şeyimiz açık. Biz haber de ortada. Hani Sayın Başkan herhangi bir şey söyleyecekse, bir söyleyeceği varsa elbette ki bizi davet ederse biz de başa baş bir görüşme yaparız. Bu konulara bir açıklık getiririz. Şimdi kayyum atanması meselesine de gelince, yani kayyum atanmasını ben bu aşamada biraz zor görüyorum. Çünkü biraz da Adalet ve Kalkınma Partisi tandanslı Ziraat Odası'nın Sayın Kaymakam da şimdi yaklaşık olarak Eylül'de falan görev süresi doluyor. Bir valilik ya da daha üst bir makam talebi yani beklentisi içerisinde. Onun için çıkıp da böyle bir ziraat odasına yani bir kayyum ataması ihtimali yok. Hakeza eğer şu anda Ziraat Odası Başkanı AK Parti ile ismi anılan birisi olmasaydı da Cumhuriyet Halk Partili birisi olsaydı bu iş zaten bu noktaya getirilmezdi. Anında bu işi çözerlerdi, hallederlerdi yani. Hatta hukuki süreç bile beklenmezdi. Bu da yani yaşananlar bize bunu gösteriyor. Yani bunun için kahin olmaya gerek yok. Efendim pazar günü apar topar acilen çağırdılar ve Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığına gittik. Sayın Sezer Durmuş rica ettiler. Muğla Milletvekili Burak Erbay gelmiş, bir basın açıklaması yapacakmış. Bu basın açıklaması AKKÖPRÜ Barajı'nın özel AKKÖPRÜ Barajı ve Hidroelektrik Santrali'nin ki son derece karlı Türkiye'nin 6. büyük barajı. Bunun satılması listeye alınmış, yani özelleştirme kapsamına alınmış. Bununla ilgili bir basın açıklaması yaptı. Basın açıklamasını ben çektim. Yanımda onun danışmanı da çekti. Danışman için bir daha konuştu, bir daha çekti. O da bir ajansta yer aldı. Ondan sonra orada tabii <laughs> dedik babalar gününü kutlar mısın dedik. Burak Erbay dedi ya konumuz bu değil falan dedi. Kutlamadı. Tabii bu AKKÖPRÜ Barajı'nın özelleştirilmesi süreci işte Eylül ayına kadar tekliflerin toplanması süreci devam edecek. Bu sadece Dalaman'da değil, Türkiye çapında da yani özellikle mecliste tartışılacak bir konu. Daha çok sık gündeme gelir. Ben bu görüşteyim. TEMAD dernek toplantısı yapıldı, dernek kongresi yapıldı. TEMAD Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği. Oraya Yılmaz Şanlı seçildi. Mehmet Özincir komutanımızdan devraldı, görevi devraldı. Bu tür STK'lar önemli tabii. Dayanışma açısından, birlik ve beraberlik açısından, protokolde bulunmak, fikrini, görüşünü belirtmek açısından çok önemli. Ben de haberin başlığını yazmışım, Tuncay Şanlı, Fenerbahçeli futbolcu. Sonra hemen bir haber geldi. Tabii insan aklı yani gidiyor o tarafa. Yılmaz Hoca, Yılmaz komutanı da tekrar ben dedim yani tam düzeltirim dedim, <laughs> başlığı dedim. Sürçülisan ettiysek affola. Kendisine yeni görevinde başarılar diliyorum. Biliyorsunuz İstiklal Marşı'nın önem ve anlamıyla alakalı Türkiye çapında ortaokul öğrencileri, işte ilkokul öğrencileri, lise öğrencileri arasında bir yarışma yapıldı. O ortaokul öğrencileri arasında Çiftlik 6C sınıfından Derin Karasu isimli bir kızımız Türkiye birincisi oldu. Bu Sayın Kaymakamımızı ilçe Milli Eğitim Müdürü'yle birlikte ziyaret ettiler.
Fakat bu yaptığı, yazdığı kompozisyon, ben başka bir yerden ulaştım bu kompozisyona. Keşke Milli Eğitim Müdürümüz bu kompozisyonu gönderseydi, biz de bunu paylaşsaydık. Hatta ben diyorum yani Derin Karasu kızımızın ağzından bunu okumak ve ekranlarda bunu yansıtmak fırsatı keşke olsaydı. Hala böyle bir imkan var. Çok da güzel olur. Türkiye birincisi olmuş. Yani İstiklal Marşımızın anlamını anlatan bir kompozisyon. Türkiye çapında bu kadar ortaokulun arasında bu kızımızın birinci olması elbette hem bizim için hem Dalaman için hem bölge insanı için gurur verici bir şey. Birkaç gün önce bisiklet turu yapıldı biliyorsunuz. Önce Hareket Sonra Bereket adı altında Dalaman Kaymakamlığı Koordinatörlüğü'nde işte İlçe Spor Müdürlüğü, Dalaman Kaymakamlığı, İlçe Sağlık Müdürlüğü ve Orman İşletme Müdürlüğü'nün böyle bir konsorsiyum halinde böyle bir önce hareket sonra bereket konsepti var. Sayın Kaymakam orada yaptığı konuşma da pandemi süresince evde kalan ve hareketsizleşen vücutlar ve insanlar için özellikle muhtemelen İçişleri Bakanlığı'nın talebi üzerine insanlara böyle bir spor yaptırmak, hareketlendirmek, daha yani özellikle kardiyo açısından ve fazlalaşan yağlarımız dolayısıyla insanlarımızı tekrar normal hayata eriştirmek açısından böyle bir proje yapılmış. Bu proje kapsamında değişik çalışmalar yapılıyor. Bu çalışmalardan bir tanesi de Dalaman'daki işte bisiklet grupları ve amatör bisikletçilerle birlikte bir yapılan bir kısa böyle işte Kayacı'ya kadar süren bir bisiklet sürme faaliyetiydi. Orada tabii bir arkadaşımız çıktı bisiklet sürerken trafik açısından ve güvenlik açısından gerekli olanlarla ilgili çok kısa bir açıklama yaptı. Sayın Başkan Ankara'da olduğu için katılamadı buna ama onun yerine Belediye Başkan Vekili Sayın Hüseyin Büyükokutan, Sayın Belediye Başkan Yardımcısı Hüseyin Ertuğrul katıldılar. Çok güzel bir etkinlikti. Ben onunla ilgili böyle kamerayı yere koyup güzel bir görüntü çektim. Yaklaşık 4000 kişi izlemiş bu görüntüyü. Kısa bir caps yaptım. Bu görüntüler tabii yani çok güzel görüntüler ama geçtiğimiz yıllarda yani birkaç yıl önce tabii pandemi yokken yani belediyenin özellikle ağırlıklı olduğu bu tür etkinlikler çok daha fazla yapılıyordu sosyal belediyecilik anlamında. Tabii bu arada çok olağanüstü bir şartlar içerisindeyiz, olağanüstü bir dönem içerisindeyiz. Onun için mevcut belediyeden de çok bir şey beklemek yani bence biraz şey olur, yani işgüzarlık olur. Sayın Kaymakamlığın koordinasyonundaki bu tür sportif etkinliklerin biz devamını bekliyoruz. Yani ilçeye biraz hareket gelsin anlamında. Yine bu anlamda biliyorsunuz eskiden bir yörük yürüyüşü olurdu. Göcek'ten işte gelirlerdi, Dalaman'dan yola çıkarlardı falan geçtiğimiz dönemlerde. Biz buna çok rastladık. Hatta Çömen'deki okulun bahçesinde konserler düzenlendi, çadırlar kuruldu falan. Çok güzel etkinlikler yapıldı. Geçtiğimiz dönem Muğla CHP Milletvekili Nurettin Demir, kendisi zaten biliyorsunuz Göceklidir. Profesör Doktor Nurettin Demir. Buradan sevgi ve saygıyla anıyorum kendisini. Yine bu sene böyle bir etkinliğin önderliğini yapmış. Biraz katılım az da olsa yörük yürüyüşü geleneğini devam ettirmiş. Hafta sonu böyle bir yürüyüş yapılmış. Sosyal medyada paylaştılar. Bizim için tabii hoş bir seda oldu.
Yine belediyemizde, Dalaman Belediyesi'nde 19 tane iş yerinin Dalaman Belediye, mülkiyeti Dalaman Belediyesi'ne ait olan iş yerleriyle ilgili bir ihale yapıldı. Ben de bu ihaleye gözlemci olarak katıldım, bir basın mensubu olarak katıldım. Bütün ihale sürecini izledim. 10 dakikada bir ihale yapılıyordu. Bazı iş yerlerinin ihalesine sadece orada mevcut kiracı katıldı. İşte cüzi bir oranda artırarak 3 yıl daha kiracılığa devam etti. Birkaç iş yerinde birkaç kişinin talebi oldu. Özellikle kapının dışında güvenlik önlemleri alındı. 2 tane bekçi, 2 tane polis geldi. Orada bir arda ve herhangi bir tartışma çıkmaması açısından. Yine bu ihalenin olduğu gün Sayın Başkan Ankara'daydı. Yine bu ihalenin olduğu gün Sayın Hüseyin Büyükokutan, işte MHP'li meclis üyesi ve belediye başkan vekili görevdeydi. Hakeza yanında işte Haluk Seydaoğlu ve Mesut Kaba arkadaşımız da Sayın Meclis üyeleri de encümen üyesi olarak yer aldılar ve bürokratlar yer aldılar. Dalaman Belediyesi'ne ait bu iş yerlerden 19 tanesinin 18 tanesinin ihalesi yapıldı. Birisi sanırım ertelendi. Bir de biliyorsunuz yani Dalaman Belediyesi'ne ait 9 tane arsanın satışı var. Yani rast gelirsek bununla ilgili olarak orada bir ihalede bulunup orayı gözlemleme, sizi bilgilendirme açısından da orada olabilirim eğer müsait olursak. Tabii bu iş yerlerini çalıştıran insanlar bu iş yeri yani ihaleye girmeden önce bir stres içerisindeydiler. İhale sona erdi. İnsanların önüne bir 3 yıl daha açıldı yaptıkları yatırımlar açısından. Tabii geçtiğimiz 3 yılın yaklaşık 1,5 yılı heba oldu. Özellikle uzun süre kapalı kaldı. Ben bu iş yerlerinde kiralayan, yeniden kiralayan ya da mevcut kiralaması devam eden bütün Dalaman esnafına da hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bol kazançlar diliyorum. Şimdi 27 Haziran'da YKS sınavı var. Yani yarından sonra pazar günü. Yükseköğrenim sınavı var. Bu nesil ilginç bir nesil şimdi. Bu nesil biliyorsunuz yani 1,5 yıldır kapının şeyin içerisinde, yani evin içerisinde bilgisayar başında çalıştılar. İlginç bir seçim yani şey olacak bu anlamda. Değişik bir şey olacak. Dalaman'da 6 okulda YKS yapılacak. Dalaman'da 6 okulda ilk kez bir YKS sınavı yapılacak. Bu sınav sırasında da kırtasiyeler açık olacak. Dalaman'da kırtasiyeler cumartesi günü komple, pazar günü de saat 3.30'a kadar açık olacak. Ayrıyeten nüfus müdürlüğü de yine aynı şekilde cumartesi pazar açık olacak. Pazar günü 3.30'a kadar, özellikle nüfus cüzdanıyla ilgili sorun çıkanlar için. Bunu da Sayın Dalaman Esnaf Odası Başkanlığı SMS yoluyla bildirdi. Bu vesileyle kendilerine de tebrik ediyorum. Yani böyle bir duyuru yaptıklar. Yani böyle bir vazifeyi yerine getirdikleri için. Tebrik ediyorum Sayın Dalaman Esnaf Odası'nı.
Geçen haftaki yaptığımız video üzerine bir yorum yapılmış, bir talep gelmiş YouTube'da bir izleyicimiz tarafından. Şimdi biliyorsunuz son yıllarda özellikle inşaatlar ve Dalaman'daki artan Dalaman toprakları, Dalaman inşaatları, evleri filan derken artan bir talep var. Dalaman'a, bu bölgeye, Güney Ege'ye, işte Batı Akdeniz'e, bu bölgeye, Dalaman'a, Ortaca, Köyceğiz, yani bu bölgeye bir aşırı bir talep var. Bu talep doğrultusunda insanlar buraya yerleşmek istiyorlar. Burada oturmak istiyorlar. Tabii bunların üniversite çağına gelmiş çocukları da var muhtemelen. Bu izleyicimiz de bir güzel bir mesaj yazmış. Demiş ki Dalaman'daki yüksek okulları nelerdir? Bunlar hakkında bir bilgilendirme yapar mısınız demiş beyefendi. Ben de dedim ki az önce Haşim Hoca'yı da aradım. Ondan da bir bilgi aldım. Dalaman Sıtkı Koçman Üniversitesi Dalaman Meslek Yüksekokulu'nun sitesine de girdim. Ondan sonra oradan da inceledim. Beraber hocamla beraber notlar aldık. Ben şimdi o arkadaşımızı ve bu tür düşünen ve bizi YouTube'dan, Dalaman dışından da İstanbul'dan, Ankara'dan, Türkiye'nin değişik yerlerinden izleyen insanlar için de kısa bir bilgilendirme yapayım. Şimdi Dalaman'da 4 yıllık bir sivil havacılık okulu var. Havacılık yönetimi okulu var. 4 yıllık. Bunlar 4 yıllık. Şimdi bunlar bu yıl ilk mezunlarını verdi. Yani gelecek yıl 5. yılları olacak ve bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin en iyi, bu bağlamdaki en iyi okullarından birisi. Zaten birkaç tane var. Doluluk oranları %100 civarında ve yüksek puanla alıyor bu okullar. Yani 4 yıllık okullar. Bir de Dalaman Meslek Yüksekokulu var. Dalaman Meslek Yüksekokulu da şeye geçiyor. Yeni binasına geçiyor. Her şey tamamlandı. Önümüzdeki yıl geçiyor. Bu bina bizim şeyimiz Dalaman Meslek Yüksekokulu'muz 2021 yılından beri 2001 yılından beri faaliyette. Sivil havacılıkta 4 yıllık olan o da yaklaşık işte önümüzdeki yıl 5. yılı. Dalaman Meslek Yüksekokulu'nda 4 tane bölüm var. Bu bölümler sivil hava ulaştırma ve işletme, sivil havacılık ulaştırma işletme bölümü 2 yıl, lojistik 2 yıl, dış ticaret 2 yıl, muhasebe ve vergi uygulamaları 2 yıl. Burada da doluluk oranımız %95 civarında. Dediğim gibi 2001 yılından beri yaklaşık tam 20 yıldır mezuniyet yapıyorlar. Biz bunları zaten çoğunu görüntülü, sesli falan o zaman gazeteye falan yayınlamıştık zaten. Yani özellikle sivil havacılık hakikaten puanı yüksek, doluluk oranı çok iyi. Biraz kendi sektöründe krema bir okul, yani Türkiye'nin kreması anlamında bir okul. Endemik bir okul, yani çok eşine az rastlanır ve iş olanakları da son derece iyi olan bir okul. Biliyorsunuz artık neredeyse her vilayette bir havalimanı var. Her vilayette işte bir lojistik var. Ondan sonra yani aslında mesleki anlamda da üniversite sınavında girdiğiniz zaman yazarsanız kendinize güveniyorsunuz, Dalaman'a gelebilirsiniz. Şimdi gelelim buradan da bir de barınma olanaklarına gelelim. Dalaman'da bir şey yok. Devlete ait bir Yurt yok. Ancak özel sektöre ait apartlar filan bu konuda da inşaatlaşma anlamında bu konuda da yatırımlar yapıldı. Onlarda da sıkıntı yok. Evet, coğrafyası güzel, havası sıcak, öyle çok soğuk da yok. Yani güzel bir iklim. Artı bir havalimanı zaten mesleki olarak da havalimanı hemen burnunun dibinde. Sanırım bu beyefendinin yorumuna da yeterli cevap vermiş olabilirim. Dalaman Meslek Yüksekokulu diye yazdığınızda internette bu okulla ilgili daha ayrıntılı açıklamalar, resimler, görseller, haberlere de rastlayabilirsiniz. Şimdi efendim artık Salsala'ya gideceğiz, Kükürt'e gideceğiz. Çünkü hava çok sıcak. Yani Kükürt'e akşam da gidebiliriz, Salsala'ya gideceğiz. Özellikle hafta içi daha sakin oluyor, gideceğiz. Şimdi Salsala 5 lira olmuş tekrar kişi başı ücret. Sayın Başkan, Sayın Belediye Başkanı ilk yönetime geldiğinde bana demişti ki ya işte bu Salsala 5 lira, bunu ne yapalım demişti. Ben dedim Sayın Başkan, yani burada önemli olan hizmet kalitesi. Yani hizmeti getirecek olduktan, yani iyi hizmet edecek olduktan, hizmetten kastettiğimiz ne? Yani temiz tuvaletler, temiz soyunma odaları, ondan sonra elektrik, etraf çöplüğün temiz, yani temiz olması, çöplerin olmaması, böyle yani düzgün bir ortam. Yani bu ortamı sağlamak için belli bir istihdam ve yatırım gerekiyor. Belli maaşlar ödemek gerekiyor. Bunu sağlanması için de işte Salsala'da giriş ücretini, yani orayı çalıştıran şirket anlamında ciddi de bir rakam olması gerekiyor. Şimdi bugün Sarıgerme'de bile dünyanın parasını veriyorsunuz araçla girdiğinizde. Dünyanın en güzel koylarından biri Salsala'ya yani 5 lira. Ben dedim yani böyle kalsın en azından. Dedim ki yani geçen sene %26 enflasyon vardı. Sizin geçen seneki 5 lirayla şimdiki 5 lira bir değil dedim ben o tarihte. Sayın Başkan'a böyle bir açıklama yaptım. Ama başkan tabii biraz bunun içinde biraz popülizm de yaptı sanırım. 2,5 liraya düşürdü. Şimdi 2,5 lirayla ne para birikir ne bir şey yapabilirsin. 2,5 liraları toplasan oraya çöp naylonu bile alamazsın yani. Bırak maaşları, sigortayı ödemeyi, yani ekonomik olarak yani hizmet getirmeyi. Her neyse bu sene tekrar normal 5'e dönmüş. Tabii bu aslında 7,5 ya da 10 lira olması. Çünkü biz bakıyoruz yani Salsala ya özellikle hafta içi Dalaman plakalı ya da Muğla plakalı çok fazla araç yok. Genelde dışarıdan insanlar geliyor. Bu insanlar da zaten ciddi oranda yani 5 lira 10 liranı hani arayacak insanlar değil. Yani ekonomik seviyesi belli bir seviyenin üzerinde insanlar. Şimdi oraya yani 5 lira yapsan aradaki farkla birkaç kişi daha istihdam edilebilir. Daha temiz tuvaletler, daha temiz bir ortam, daha nezih bir ortam yaratılabilirdi. Umarım bu sene bu olur. Hakeza başkan bir de paylaşımda bulunmuş Sayın Başkan. Sağlık çalışanlarına işte bu pandemi döneminde özveriyle çalışan sağlık çalışanlarına da o girişlerde kartlarını göstermek kaydıyla ücretsiz demiş. Şimdi onlara ücretsiz, bunlara ücretsiz, şunlara ücretsiz falan derken tabii gelirler, sıkıntı oluyor. Ama tabii sağlık çalışanlarını biliyorsunuz hakikaten 1,5 yıldır yani belki de süreç uzayacak. İşte aşılama süreci falan 2 yıl bu şeyle mücadele edecekler. Yani bunun aksini düşünmek mümkün değil. Bence çok olumlu bir karar, çok yerinde bir karar. Bunun daha sağlıklı bir şekilde duyurulması lazımdı. Ben en azından buradan duyurayım dedim.
Bu arada Kükürt'te çalışmalar devam ediyor. Kükürt çok güzelleşti. Etrafı biraz şöyle bir kapatılıp da daha bir konsept hale getirilirse, kompakt hale getirilirse, otopark sorunu biraz daha çözülürse, orada yerler yapılırsa Kükürt çok çok güzel olacak. Sayın Başkan'ın Kükürt'teki çalışmalarından dolayı yani tebrik ediyorum. Yani bu çalışmaya devam ediyor, üzerinde duruyor, önemsiyor. Geçen bir telefon aldım bir arkadaşımızdan. Kayacık'ta böyle 3-4 metrekarelik bir küçük mescit yapımını istiyor. Yani mescit, işte namaz saati gelmiş. Bir erkek arkadaşımız namaz kılacak yeri yok dedi. Bence önemli bir ihtiyaç. Çok basit bir masrafla halledilebilir. Orada bir kenarda bir 2-3 metrekare bir yer yapılabilir. Hani buradan bu vesileyle biz, Sayın Başkan beni izliyor biliyorum ben de, hani bu vesileyle belirteyim dedim. Bir de Sayın Başkanım biz bir barınak ziyaretine gitmiştik. Orada Aslan Bey'e ve oradaki arkadaşlara, veteriner arkadaşlara yapılan refüjlerin işte arasına çiçek dikilecek. Oraya 2-3 kamyon toprak söz vermişti. Hala toprak gelmemiş. Başkana buradan hatırlatıyorum. Bu toprak işini halledelim. Orası çok güzel olacak. Barınak çok güzel oldu. O toprak gelip de üzerine çiçekler dikildiğinde neredeyse çoluk çocuk pikniğe gidilecek bir yer haline gelmiş. Bunu da buradan hatırlatayım. Efendim 28 Mayıs tarihinde İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener, 29 Haziran'da da pardon 28 Haziran'da Meral Akşener, 29 Haziran'da da Sayın Muharrem İnce Muğla'ya geliyorlar. Meral Akşener bir günlüğüne geliyor. Yani öbür havalimanından inecek. Ben sordum. Sayın DALAMAN İYİ Parti İlçe Başkanı da katılacağını söyledi. İl Başkanı talep ettiğini ve gideceğini, karşılamaya gideceğini söyledi. Bir günlük bir seyahat. Sayın Muharrem İnce de Muğla'ya geliyor. İl Başkanlığı açılışı için geliyor sanırım. Onunla ilgili bir davet aldık. Hafta sonu özellikle muhalefet genel başkanları açısından Muğla hareketli geçecek. Başlangıçta da videonun başında da söylediğim gibi biliyorsunuz aşırı sıcaklar var. Yangın çıktı Akçataş bölgesinde, Mopağ'ın arka tarafından başlayarak bugün sabah çıktı. Ben onun birazdan haberini yapıp koyacağım. Bazı video görüntülerini paylaşacağım. Bir yangın çıktı. Yangın rüzgarla beraber inanılmaz bir artış yaptı. Bu rüzgar işte en uzun gün olan, en kısa gece olan 21 Haziran'ın akabinde gelen, işte özellikle denizcilerin çok iyi bildiği bir rüzgarmış. Ben tam ismini söyleyemiyorum şimdi, bilmiyorum ama onun yani gün dönümü rüzgarıymış. 21'inden sonra böyle rüzgarlar olurmuş. Yangında dikkat edelim. Hakikaten yangın özellikle bu aşırı sıcakla beraber, bir de yağmur da yağmadı doğru dürüst. Bu aşırı sıcakla beraber, rüzgarla beraber tetikleniyor. Birkaç yıldır bu konuda rahattık. Umarım tekrar o rahatlığı görürüz. Çünkü özellikle biz bir Kızılkaya yangını atlattık biliyorsunuz.
Bu vesileyle az önce de paylaştım ben. Sokak hayvanlarına özellikle evlerin önüne birer kap su koyulması konusunu ben sık sık sosyal medya üzerinden hatırlatacağım. İnanılmaz bir sıcak var. Biz biliyorsunuz çok su tüketiyoruz. Onların da su tüketmesi gerekiyor. Bunu da buradan söyleyelim. Efendim son olarak biliyorsunuz YouTube Dalaman TV gittikçe abone sayısı artan, dalamantv.com izleyici ve takip sayısı artan, bizim haber yüklemeye çalıştığımız, elimizden geldiğince yerel ve bölgesel haberleri yüklemeye başladığımız bir kanal. Kendi içerisinde işte iş dünyası, birebir gibi programlar da barındıran bir platform, YouTube üzerinde bir video platformu yapan bir yayın kurumu. Bunu Türkiye'de yapanlar var tabii, ünlü insanlar var. Biz de burada yapmaya çalışıyoruz hasbelkader elimizden geldiğince tek başımıza. Bir de ama dedim ki yani şimdi ben bir yere gidiyorum, Dalaman'la ilgili haber yapıyorum ya da Ortaca Köyceğiz, yani bu bölgeyle ilgili. Şimdi ulusal anlamda bir ajansla da görüşmelerimiz devam ediyor. YouTube Dalaman TV, yani Dalaman TV'yi ve bu ismi, bu markayı şimdi özellikle bazı haberler açısından ulusal ve ciddi bir ajansla da bağlantı kurarak onların da bu bölgeden haberdar almaları için bir temsilcilik çalışmamız var. Bununla ilgili görüşmeler devam ediyor. Zaten bu sonuçlandığında ben sizi bilgilendiririm. Yani Dalaman TV'nin bir ulusal ayağı da olsun. Benim Anadolu Ajansı'nda bir geçmişim var. 6 yıl kadar beraber çalıştık. Yani bu anlamda bir ajansla da bir bağlantımız devam ediyor. Resmileşmediği ve sonuçlanmadığı için buradan söylemek istemiyorum. Ya ajansın ismini vermek istemiyorum. Umarım bu gerçekleşir ve Dalaman'daki bazı haberleri bütün Türkiye'de herkesin duyması için o haber havuzuna atılması, haber içerisine sokulması anlamında da bölgemizin duyurulması, tanıtılması anlamında da faydamız olur. Çünkü niye olur? Biz zaten haber yapıyoruz. Ha bu haberi orayla paylaşmışız, ha paylaşmamışız. Bunun içinde ekonomik beklentimiz yok. Yani şöyle bir işte haber başına şu parayı alalım falan filan bir böyle beklenti yok. Sadece medya ile uğraşan, muhabirlik yapan, haber yapan insanların illaki yerelden ulusala bazı bağlantılarının olması gerekiyor. Ama son yıllarda özellikle biliyorsunuz yani Türkiye'de basın kuruluşları böyle bir tekelleşmeye gitti. Böyle bir havuz medyası dediğimiz bir şey oluştu. Onun için buradan kafayı sokup da arada bir herhangi bir şey almak, çünkü hepsi aynı yere dökülüyordu. Böyle bir çalışmamız var. Onunla ilgili de bilgilendirmeyi yaparız. Efendim hakikaten sıcak. Burada fanı manı bir şey de açmadım. Klima da yok bu stüdyoda. Bu sıcak yaz gününden 25 Haziran 2021 Cuma gününden ve mübarek günden hepinize saygılar sunuyorum. Hafta sonu sınava girecek olan öğrencilerimize Allah zihin açıklığı versin. Başarılar diliyorum. Gelecek onlara ait, gelecek onların, özellikle bu zor süreçten geçerek evlerde, bilgisayarlarda, tabletlerde, cep telefonlarında çalışarak bu sınava hazırlandılar. Belki de bir ilki gerçekleştirecekler. Hepsine sonsuz başarılar diliyorum. Tabii aileler de çok heyecanlanıyorlar. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim.